Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kıyır kıyır lezzetiyle güzel bir fındıklı kurabiye tarifi hazırlayacağım bugünkü videoda. iki yüz elli gram margarin, bir tane yumurtayı kabın içerisine aldım. Hamuru için bir tane de yumurta sarısı ekleyeceğim. Beyazını kenara alacağım. Sonrasında kurabiyeleri hazırladığımda bulamak için. Kabın içerisine bir su bardağı toz şeker, bir tane de vanilya ekleyip malzemeleri yoğuruyorum. Tüm malzemeler iyice birbirine karışıncaya dek yoğuracağım. Tüm malzemeler birbirine karıştı. Üzerine un ekliyorum. Toplamda kullandığım un miktarı dört buçuk su bardağı. Her un kalitesine göre farklılık gösterebilir. Siz kontrollü bir şekilde unu eklemenizi öneririm. Birden eklediğinizde hamur katılaşıp istediğiniz kıvama gelmeyebilir. dört buçuk su bardağı unu ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozunu da ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. İstediğim kıvama geldi hamur. Yoğurma işlemini bitiriyorum. Kurabiye için iki yüz gram fındık içi çekilmiş bir tane yumurta beyazı kullanacağım. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum hamurdan. Önce yumurta beyazına, sonrasında fındık içine gördüğünüz gibi batırdım ve tepsi içerisine alıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde hazırlayacağım. Çok pratik, çok da lezzetli bir kurabiye. Ben senelerdir hazırlarım. Çok da zevkli yeriz bu güzel kurabiye tarifini. Gördüğünüz gibi son hamurları da hazırlıyorum. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu lezzeti sizlere bugün sunmak istedim. Daha önce hiç denemediyseniz kesinlikle denemenizi öneriyorum.
Son kurabiyeyi de hazırlayıp tepsiyi fırına vereceğim. yüz seksen dereceli fırında yirmi beş dakika pişirdim kurabiyeleri. Her fırının pişirme derecesi farklılık gösterebilir. Siz altına bakarak pişip pişmediğini kontrol ederek kurabiyelerin fırından çıkartabilirsiniz. Fırından çıkan kurabiyeler servise hazır. Herkesin kolaylıkla hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere nacizane sunmaya çalıştım. Umarım izlerken sıkılmadan izleyip beğenmişsinizdir. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun.